Herkese merhabalar. Nisan ayının artık sonuna geliyoruz ve kripto para piyasası takip ettiğimiz üzere çok beklendiği gibi gitmiyor. Özellikle altcoin'lerde uzun süredir beklenen ve 2025'te olacağına neredeyse kesin gözüyle bakılan altcoin boğa sezonu hala kendini göstermedi. Ancak bu dönemlerde düşük bütçelerle çeşitli kripto paralarda şansını deneyen yatırımcılar ön satışlara yöneliyor. Peki neden ön satışlar kripto yatırımcıları için biraz daha avantajlı görülüyor? İlk sebebi aslında bu ön satışların borsalarda listelenmeden önce tokenlara indirimli oranda erken erişim imkanı sunuyor olması. Bir diğer önemli faktör fiyatlandırmanın genellikle kademeli olması. Yani erken alıcılar daha düşük fiyatlardan alıyor ve daha sonra yatırımcılar daha fazla ödeme yaparak bu kripto paraları satın alıyor. Ve ön satış kampanyaları belirlenen üst sınıra ulaşıldığında veya geri sayım sayacı sona erdiğinde sona eriyor. İşte satın alınan tokenlar genellikle bir DEX ya da CEX'te listeleninceye kadar likidite olmamış oluyor ve bu da aylar sürebiliyor. Birçok ön satışın tabii ki yasal statüsü belirsiz. Katılımcılar için biraz düzenleyici belirsizlik artıyor. Özellikle erken aşamadaki denetimden geçmemiş projelerde her zaman dolandırıcılık ya da başarısız proje riski bulunuyor. Bunu da mutlaka göz önünde bulundurmak gerekiyor. İşte tüm bu faktörler bir araya gelince yatırımcılar çeşitli riskleri de göz önünde bulundurarak bazı projelere yönelebiliyorlar. Biz de sizlere Nisan ayında en fazla ilgi gören ön satışlardan bazılarını bu videomuzda derledik ve incelemek isteyenler içinse projelerin resmi Türkçe web sitelerinin linkini videomuzun açıklama kısmına bıraktık. İlk olarak Solaxy ile başlıyoruz. Solaxy, Solana blok zinciri için katman 2 ölçekleme çözümü olarak karşımıza çıkıyor. Rollup teknolojisiyle daha hızlı, daha ucuz işlemler vaat ediyorlar. Ethereum ağıyla da zincirler arası uyumluluk özelliğiyle ön plana çıkıyorlar. Bu projenin artıları Solana'nın tıkanıklık sorunlarını çözmesi olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer artısı yüksek staking ödülleri. Aynı zamanda Ethereum ve Solana'nın birlikte çalışabilirliğini desteklemesi ve son olarak da güçlü topluluk, yani 70.000 X takipçisi, 9.000 Telegram abonesi gibi önemli topluluklara sahip olması. Eksileri ne dersek, Solana'nın istikrarına biraz fazla güveniyor olmaları, Katman 2'nin henüz benimsenmemiş olması, az önce bunu da belirttik. Büyük token arzından kaynaklanan potansiyel seyreltmede bu projenin eksileri arasında başı çekiyor. Bir diğer projemize geçelim. BTC Bull Token.
Evet, kripto airdropları için en fazla ilgi toplayan alternatiflerden birisi olarak karşımıza çıktı geçtiğimiz ayda. Ve BTC Bull Token, Bitcoin'in fiyatı artışından yararlanmak için tasarlanmış bir Ethereum meme coin'i, sahiplerine de 150 bin ve 200 bin dolar gibi önemli BTC fiyat dönüm noktalarında, ki Bitcoin bu fiyatlara gelirse diye antiparantez geçelim, Bitcoin airdroplarıyla ödüllendireceğini söylüyor. Proje ayrıca Bitcoin yükseldikçe arzı azaltan bir token yakma mekanizmasına da sahip. Yüksek APY staking'i BTC Bull Token'da vaat ediyor yatırımcılarına. Tabi bu da bir meme coin ve meme coin'lerin nedenli spekülatif varlıklar olduğunu ve büyük riskler barındırdığını unutmamak gerekiyor. Uzun vadede benimsenmesi ne derece gerçekçi olur bilemeyiz ama yatırım yapmadan önce her zaman denetimleri ve likiditeyi doğrulamakta fayda var. Peki artıları neler? Önemli noktalarda Bitcoin airdropları kazandırması, token yakma işlemlerinin zamanla arzı azaltacak olması, pasif gelir için yüksek APY stake etmesi, geniş uyumluluk için Ethereum tabanlı olması ve güçlü Bitcoin boğa piyasasının aslında anlatısına sahip olması. Eksileri ne dersek, çok spekülatif bir yapıya sahip, başarı Bitcoin'in fiyat artışına bağlı ve bir yandan BTC maruziyetinin ötesinde doğal bir faydası açıkçası yok. Uzun vadeli benimseme belirsizliği de mevcut. En dikkat çekici eksiler bunlar olarak karşımıza çıkıyor BTC Bull'da. Son olarak Mind of Pepe'yi inceleyeceğiz. Mind of Pepe piyasa analizini, sosyal medya etkileşimini ve token lansmanlarını otomatikleştiren bir AI meme coin kripto para birimi. Verileri işliyor, trendleri belirliyor ve piyasa etkileşimine çeşitli analizler yaparak bu etkileşimlere girerek stratejik bir avantaj sunduğunu söylüyor. Ön satış 9 milyon dolara yakın bir gelir elde etti ve bu da güçlü bir talep olduğunu gösteriyor, ancak başarısı yapay zekanın doğruluğuna ve sürekli yapılan pazarlamaya, reklama bağlı. Yapay zeka destekli kriptolar biliyorsunuz genellikle benimsenmeyle mücadele ediyor ve gün geçmiyor ki her gün karşımıza yeni yapay zeka projeleri çıkmaya görsün. Tabii ki bunların arasından sıyrılmak oldukça zor. Mind of Pepe bunu başarabilecek mi? Biz de merak ediyoruz. Ancak topladığı fona ve gerek sosyal medya gerekse çeşitli mecralarda elde ettiği popülariteye bakacak olursak bunu başarabilir gibi görünüyor. Tabii artıların eksilerini inceleyecek olursak ön satışta topladığı ilgi ilk sırada yer alıyor. Dinamik bir APY ödülü stake etme imkanı sunuyor. Aktif sosyal medya katılımıyla yine ön plana çıkıyor. Ayrıca piyasa eğilimleriyle güçlü bir şekilde uyumlu. Eksilerine baktığımızda ise tabii ki yüksek spekülatif risk, yapay zekanın doğruluğu tabii ki kanıtlanmamış. Meme coin oynaklığı bir diğer eksisi ve uzun vadede benimsenmesinin biraz belirsiz olması. Tabii ki bu projelerin her biri ön satışta ne kadar ilgi toplarsa toplasın büyük riskler barındırıyor. O nedenle gerek denetim kısmına bakmak, gerekse yatırım yaptığımız tutarların kaybettiğimizde üzülmeyeceğimiz tutarlar olmasına özen göstermemiz gerekiyor. Hangi proje olursa olsun. Nisan ayının en çok ilgi gören ve en çok satış yapan 3 projesini sizlerle birlikte inceledik. Başta da belirttiğimiz gibi videomuzun açıklama kısmında bu 3 projenin Türkçe web sitesinin linkini sizlerle paylaşıyor olacağız. En yeni ön satış projelerinden haberdar olmak ve kripto para dünyasındaki son gelişmeleri anında öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.